Selamünaleyküm değerli izleyiciler. Bu videodaki konumuz başka milletlere bakış açımız, göçmen meselesi, mülteci meselesi biraz karma olacak. Şu ayet-i kerime mealiyle başlamak istiyorum. Cenab-ı Hak ne buyuruyor? Renklerinizin ve dillerinizin farklı farklı olması Allah'ın ayetlerindendir. Bakın özellikle iki kavram geçiyor burada. Renkler ve diller. Siyahi, kızıl, beyaz, derili fark etmiyor. Veya işte Arapça, İngilizce, Fransızca, Kürtçe, Türkçe, işte Çince, Japonca. Bunların hepsi de ayrı ayrı ırkların ayrı ayrı dilleri. Her biri bir renk bizim için. Nasıl ki kainata bakış açımızda, beş duyu organımızda özellikle kainatın ruha açılan penceresi dediği üstadın gözlerimizle kainata bakarken, şu ağaçları tefekkür ederken yeşili, gökyüzüne bakarken maviyi, çayırlara, çimenlere bakarken yeşilin envai çeşit tonlarını, çiçeklere bakarken pembeyi, yeşili, turuncuyu, maviyi, laciverti. Yani kainatı güzelleştiren renklerse, insanları da yine güzelleştiren renkleridir, dilleridir. Kainata baktığımızda her bir varlığın ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Her bir şey Allah'ı tesbih eder kendi dilince, değil mi? Varlıkların kendi dilince Allah'ı tesbih etmesi gibi bir de varlıkların, özellikle de zişur olan biz insanoğlunun kendi renklerimizle, kendi, kendi dillerimizle Allah'ı tesbih etmemiz söz konusudur. Bu bizzat Allah'ı zikirle tesbih etmek olduğu gibi Allah'ın isimlerini yansıtmak şeklinde de düşünülebilir. Yani biz zişur varlıklar, özellikle de insanoğlu, e, Esma-il Hüsna'ya aynadarlık cihetimiz var. Esma-il Hüsna'ya aynadarlık boyutumuz var. Kalbimiz nasıl Samed'e ayna ise, varlığımız, bedenimiz tamamen Cenab-ı Allah'ın isimlerine, birden çok ismine, bir yerde yetmişten ziyade diyor. Bir yerde insanoğlu işte Allah'ın bütün isimlerini yansıtır. Boyutları, sayıları değişebilir. Ama Allah'ın isimlerine aynayız biz. Bir gül çiçeğine baktığımızda kokusuyla, rengiyle Allah'ı bize yansıttığı gibi hem kendi tesbih etmiş olduğu, hem mütefekkir olan, tefekkür eden bizlere Allah'ı tefekkür ettirmiş oldu. İşte bizler de insanoğlu olarak birbirimize bakarak, Allah'ı tesbih ederiz. Tesbih ettiririz. Vesile oluruz. Ve renkler ve diller meselesine de bu veçeden, bu pencereden bakmak lazım. Dolayısıyla benim rengim ne ise siyahi bir kardeşimin rengi de odur. Yani ne demek istiyorum? Yaratanı bir, bir olana veriyoruz. Dilim işte Türkçe lisanı ise başka bir dilin e, kendine özgü özelliği var yaratılıştan. Yani Allah her bir dile de farklı bir kod yüklemiş, her bir renge yüklediği gibi. Kainattaki renkler insanoğlunun renkleri, kainattaki diller insanoğlunun dilleri gibi. Dolayısıyla biz de lisanlara da böyle bakmalıyız. Kainata açılan pencereler gibi bakmalıyız. Allah'ın isimlerini yansıtan birer vasıta olarak görmeliyiz. Dolayısıyla benim dilimin herhangi bir dile üstünlüğü yok. Benim rengimin başka bir renge üstünlüğü yok. Toplamıyla baktığımızda benim ırkımın başka bir ırka da üstünlüğü yok. Başka ırkın da benim ırkıma üstünlüğü yok. İşte hep tartışmışlar tarihte, o Osmanlı'nın son döneminde, Cumhuriyet'in o ilk yıllarında filan, hani hamiyeti diniye mi, hamiyeti milliye mi? Biraz da hani güncel mesele olan o mülteciler, göçmenler, işte bunlara değineceğiz ama hamiyeti diniye mi, hamiyeti mi milliye mi mevzularına Bediüzzaman'ın eski Said eserlerinde nasıl cevap verdiğini defalarca okuduk. Aslında birbirinden tefrik edilemiyor. İkisi birbirinden bağımsız değil diyor. Milliyetimizin ruhu İslamiyettir diyor. Yani İbrahimi bir milletsek, Arabıyla, Kürdüyle, Türküyle, e, Farsıyla her biri aslında bir millet. Aslında İbrahimi millet veçesinden baktığımızda üst kimliğimiz İslamiyettir, çatımız. Ama her bir milletin kendine özgü kültürü, geleneği, dili vardır. Ama din burada ortak bir paye. Hani kurşundan dökülmüş, perçinlenmiş, adeta duvarlarla omuz omuza İttihad-ı İslam bilinciyle üst çatımızı dinimiz, İslamiyet gördüğümüz sürece kültürlerimizi, dillerimizi farklı farklı yaşayabiliriz. Hazreti Peygamber döneminde olduğu gibi, Asr-ı Saadet ve sonrasında olduğu, dört halife döneminde olduğu gibi farklı İslam milletleri kendi coğrafyalarında, kendi dilleriyle, kendi yönetimleriyle yaşarken ama yeri geldiğinde Hazreti Peygamber'in tevhid sancağı altında birlikte cihada gitmişler. Birlikte projeler üretmişler. Dünyaya birlikte İslam'ı yaymışlar. Ama e, birbirlerini de hakir görmemişler. Bazı işte Asr-ı Saadet döneminde Bilal-i Habeşi gibi siyahi sahabeleri hor gören insanlara karşı e, Resulullah Efendimiz üstünlüğün ancak takvada olduğu ayetini hatırlatmıştır. Ve ben de kurutulmuş et yiyen kadının oğluyum diyerek adeta ırkçılığı ayaklar altına almıştır. Yani burada statü olarak da insanlar birbirini ezemez dinimizde.
Dilleri ya da renkleri farklı diye de ezemez. Hani hacca gidildiğinde hac aslında bir nevi kongredir. Dolayısıyla oraya gidildiğinde en zengininden en fakirine kadar herkes nasıl herkes nasıl saf tutuyorsa, eşit oluyorsa aslında e, haccı yaydığımızda yeryüzü bir mescitse bizim için tamamı da böyledir. Bir Suriyeli, bir Afganlı, bir Pakistanlı, bir Iraklı, bunların hepsi birbirine aslında denktir, eşittir. Ama bu denklik ve eşitlik tabii ki e, din noktasında, İslamiyet noktasında, dil noktasında, ırk noktasında, renk noktasında. E, elbette ki Cenab-ı Allah zenginliği, fakirliği vermiştir. Gelişmiş ülke vardır, fakir ülke vardır. Zengin insan vardır, fakir insan vardır. Onlar ayrı şeyler. Zekat konusunda belki onu işleyebiliriz. Zekat o e, köprüyü sağlayarak dengeyi, sosyal adaleti sağlıyor ama e, renkler, diller anlamında olaya baktığımızda ülkemize gelen, zor durumda kalıp ülkemize gelmek zorunda kalan Afganlılar, Suriyeliler, Pakistanlılara bu aralar çok hor bakılıyor. Güncel siyasete malzeme konusu yapılıyor. Ama güncel siyasi konulara malzeme yapmadan biz Kur'an veçesinden Hazreti Peygamber'in olaya baktığı gibi bakarsak eğer, onları bize misafir olmuş muhacirler gibi bakmalıyız. Biz ensarsak onlar muhacir, tıpkı asr-ı saadetteki gibi. Vatanlarını terk etmek zorunda kalmışlar. Kah emperyal güçler, kah emperyal güçlere yardım eden yönetimlerinin yüzünden, yanlış siyasetler yüzünden. Ellerinde silah yok, savunma mekanizmaları yok, gözlerinin önünde babaları şehit ediliyor, annelerine, bacılarına, namuslarına el uzatılıyor, bombalar atılıyor, savunma gücü yok ve terk etmek zorunda kalmış. Elbette ki gençler orada kalabilir, mücadele edebilir ama bu gençlere de bu ufku verecek, bu gücü verecek, derleyip toparlayacak mekanizmalar yok. Yani alem İslam biraz sahipsiz durumda. O zaman birbirimizin sahibi olmalıyız. Örnek, o milli mücadele işte Kurtuluş Savaşı dönemlerinde hep tarihte anlatılır. Pakistanlıların kendi düşünceleriyle hilafetin son kalesi dedikleri işte e, buranın düşmemesi adına mallarını mülklerini satılarak altınlar yollaması, belki develerle deniliyor. E, o dönemde bize nasıl yardımsa işte tam da böyle bir dönemde alem İslam'dan bize gelen yardımları küçümsemeyerek, önemseyerek, tam da bu dönemde empati yaparak, onların yerine kendimizi koyarak, ırkçılığı bir kenara bırakarak o kardeşlerimizi bağrımıza basabilmeliyiz. Bu yeri geliyor fiiliyatla, parasal olarak. Yeri geliyor duamızla. Ama onları belki yapacak hiçbir şeyimiz yoksa nefret etmemeliyiz. Onları aşağılamamalıyız. Hor görmemeliyiz.
Dediğim gibi bu noktada onlara destek çıkmalıyız. Elimizden geldiğince maddi yardımlar, yetimlere sahip çıkma, bununla ilgili yeterince güzel hizmetler yapan kurumlar, kuruluşlar, sivil toplum örgütleri elbette ki var. Ama genel manada e, ülkemize misafir gelmiş, gelmek zorunda kalmış insanlara siyasi iktidardan veya muhalefetten bağımsız olarak da biz kardeşçe empati kurarak sahip çıkmalıyız. Çünkü yeri gelir biz muhtaç konuma düşebiliriz. Allah muhafaza. Şimdi onlar bize muhtaç. İşte ülkelerindeki kaostan, kargaşadan, emperyalist işte güçlerin oraya çökmesi, kukla yönetimlerin onlara yardım etmesiyle ezilenler hep Müslümanlar oluyor. Elbette ki İttihadı İslam'ı düşüneceğiz. Elbette ki bizler birbirimize omuz omuza vereceğiz, yeni medeniyetler inşa edeceğiz. Ama şu an zorunlu durumda ülkemizde misafir olan insanlara hor bakmayacağız. Elimizden geldiğince de yardımcı olacağız. Dolayısıyla Suriyeli kardeşlerimiz, Afganlı kardeşlerimiz, Pakistanlı kardeşlerimiz, belki Iraklı kardeşlerimiz, kim olursa olsun oy malzemesi yapmadan, e, ırkçılığı bir kenara bırakarak kendimizi kimseden üstün görmeyeceğiz. Onlar da görmemeli, biz de görmemeliyiz. Çünkü hamiyeti diniye mi, hamiyeti milliye mi? Evet, birbirine imtizac etmiş. Hamiyeti milliyeyi güçlendiriyor, hamiyeti diniye. Hamiyeti diniye de hamiyeti milliyeyi güçlendiriyor. Kimse kültürünü, dilini bıraksın istemiyoruz elbette ki. Ama o dini ortak çatımız olan İslam'ı kendimize rehber edinirsek, ırkçılığı bir kenara bırakırsak, bana verilmiş her bir şeyi, hakkı kardeşimiz, herhangi bir ırktan ya da milletten olan kardeşimiz için de hak görebildiğimiz oranda yüceliriz. İşte Alâ-i İliyyin sırrı orada yatıyor. İnsana verilen malla imtihan edildiğinde, insana verilen varlıkla imtihan edildiğinde, belki diliyle, ırkıyla, rengiyle imtihan edildiğinde, başkalarını yutmaktan beslenen, başkalarını hor görmekten beslenen ırkçılığı bir kenara bıraktığımızda belki de ümmet olabileceğiz. Allah'a emanet olunuz.